Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, Allah'ın izniyle Yunus suresini bitirdik. Hud suresine bugün başlayacağız inşallah. Hud suresi Kur'an-ı Kerim'de 11. sırada yer alan, indiriliş sırasına göre de 52. sırada indirilmiş olan Sure-i Celile'dir. Ne zaman indirildi sorusuna müfessirlerimiz Mekke döneminin son yılında indirilmiştir diye bilgi düşmüşler. Dolayısıyla Yunus suresi ile aynı dönemlerde indirildiğini de görüyoruz. Yine Yunus suresinden sonra Yusuf suresinden önce indirilmiştir diye de müfessirlerimizin bize aktardığı bilgi doğrultusuna baktığımızda aynı Kur'an-ı Kerim'deki sıralamayla gelişlerinin de birbirlerine benzediğini görüyoruz aziz müminler. Suremiz neden Hud suresi diye isimlendirilmiş? Allahu Teala Hud Aleyhisselam'ı seçmiş bu sureye ad olarak. Bu surede 5 defa Hud suresinde Hud Aleyhisselam'dan bahsedilmekte. Ve 50 ile 60. ayetler arasında da Hud Aleyhisselam'ın putperest kavmiyle yapmış olduğu mücadele bize haber verilmektedir aziz müminler. Suremiz 123 ayettir. Ve bu surede Allahü Teala yine tevhidden, yine şirkten, yine peygamberlerin mücadelelerinden, yine ahiretten ve hesaptan bahsetmektedir ki işte bu sure bundan dolayı da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ağır gelmiştir. Bakınız, bir önceki surede Allahu Teala son ayette, Yunus suresinin sonundaki ayette وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللّٰهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ buyuruyordu. Sen sana indirilene tabi ol ve sabret, sabırlı ol. Ne zamana kadar? Hatta yahkumallah. Allah'ın hükmü gelene kadar. Ölene kadar yani. İşte bu ayetin bitiminden sonra Allahü Teala Hud suresinde de Allah'ın indirdiğine tabi olmayanların nasıl helak edildiklerini haber vermektedir aziz müminler. Bakın, Allahu Teala Yunus suresinde Allah'ın indirdiğine tabi ol ve sabırlı ol. Ne zamana kadardı? Ölünceye kadar. Ya Rabbi, tabi olmazsam ne olur? Ya da hayatımın bir kısmında tabi olur, bir kısmında asi olursam ne olur? Sorusuna işte Allahu Teala Hud suresinde cevap veriyor. Tabi olmazsan helak olursun. İşte örnekleri sana. Ama Allah'ım, benim anam hacı, babam hoca, Dedem de büyük alimlerdenmiş diye söze başlarsak Allahu Teala ona da yine cevap veriyor. Ey kulum, bu işin anası babası yok. İşte İbrahim Aleyhisselam ve babası. İşte Nuh Aleyhisselam karısı ve oğlu. İşte Lut Aleyhisselam yine karısı diyerek Allahu Teala birinci dereceden akrabaların bile Allah'a isyan ettiklerinde, itaat etmediklerinde, gönderilen kitaba uymadıklarında istisna olarak tutulmayacağını haber vermektedir. İşte bundan dolayı da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akrabalarını, birinci derecedeki akrabalarını toplamış, her birisine kendinizi kurtarın diye nasihatta bulunmuştur. Kızım Fatıma, kendini kurtar ateşten, ben o gün senin için de bir şey yapamam diye en yakınlarına bile böyle nasihatta bulunmuştur aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sureyi cuma günleri okuyun diye tavsiyede bulunmuştur. Demek ki bu sure çokça tekrarlanması gereken surelerden birisidir aziz müminler. Her cuma okunması gereken. Buradaki her cuma okuyundaki maksat nedir? Bu surenin manasını, bu surenin verdiği mesajı, bu surenin bizden istediklerini canlı tutmaktır. Bir şeyi ne kadar çok tekrar edersek o kadar çok aklımızda kalır. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da Hud suresini her cuma okumamızı istiyor ki bu surenin mesajı aklımızdan hiç çıkmasın. Hep tekrar edelim, hep yad edelim. Neyi hatırlayalım? Ahireti. Neyi hatırlayalım? Kitabın hükümlerini, Allah'ın varlığını, birliğini, peygamberlerin Allah'ın dini konusundaki mücadelelerini hep aklımızda tutalım ve birinci derecede akrabalar bile olsalar Allah'a itaat etmeyenlerin istisna edilmeyeceğini işte bu surede görüyoruz ve bize de Allahu Teala bunları hatırlatıyor aziz müminler. Yine bu sureyle ilgili çok önemli bir hakikatta önümüzde. O da Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Ya Resulallah, tez ihtiyarladın, tez yaşlandın, hani birden çöktün" diye bir soru soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da cevabı işte bu sure üzerinden oluyor. Ya Ebu Bekir, şeyyebetni suratul Hud ve ehavatuha. Beni Hud suresi ve kardeşleri ihtiyarlattı. Aynı hadisin devamında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hud suresinin kardeşleri olarak zikrettiği sureler de Vakıa, Hakka, Murselat, Nebe ve Tekvir sureleri olmuş aziz müminler. Yani beni ihtiyarlatan sureler bunlardır. Beni tez çöktüren, belimi büken, sakalımı saçımı ağartan sureler bunlardır diyerek cevap vermiş aziz müminler. Şimdi bu sureler bize bir sorumluluk yüklüyor.
Vazife yüklüyor. Bize daha doğrusu vazifemizin farkına varmamız için Allahu Teala mesaj gönderiyor. Ve aziz müminler, hiçbir insan dertsiz değildir. Hiçbir insan tasasız değildir. Herkesin bir sürü derdi, tasası var. Gam ve kederle dolu insanlar. Ama bu dertlerin, bu tasaların içerisinde acaba Hud suresi de var mı? Hud suresinde bize bildirilen sorumluluklar da var mı? Şimdi yarın Allah'ın huzuruna çıkıp hesap verirken saçımızın, sakalımızın neden dolayı ağardığı, neden dolayı belimizin büküldüğü, nelerin bizi ihtiyarlattığı, yıprattığı hepsi ortaya çıkacak. Her birisi aziz müminler. Nelere üzüldük, neler bizi dertlendirdi, neler bizi gece uykusuz bıraktı, neler bizi yordu, neler bizi ihtiyarlattı. Hepsi gün yüzüne çıkacak. Belki biz bile farkında değiliz ama hepsi kayıtlarda var. Bir bakacağız ki saçımız ağarmış, sakalımız ağarmış ama sebeplere baktığımızda hep dünya telaşı olmuş. Kulum, saçındaki aklardan bir tanesinin sebebi Hud suresi değil. Oysa ki senin Resulünün, senin peygamberinin, senin önderinin, rehberinin belini bükmüştü bu sure. Senin bir tane saçına ya da sakalına etki etmemiş. Bir tane saçının ya da sakalının beyazlamasına sebep olan etkenler arasında Hud suresi yoksa işte aziz müminler hesabını zor veririz demektir Allahu Teala'ya. İşte bundan dolayıdır ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hud suresini her cuma okumamızı tavsiye buyurmuş. Peki sadece Arapçasından mı okuyacağız? Tabii ki hayır. O zaman bir şey anlayamayız ki. O zaman bize verdiği mesajı kaçırırız. Arapçasından okuduk. Açacağız bir de Türkçesinden okuyacağız ki bu sure Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ihtiyarlatan sureymiş. O zaman demek ki bu surede ağır bir sorumluluk var. Hani festakim kema umirt ayetini gösteriyorlar ama aziz müminler bir ayete indirilmez bu. 123 ayetlik bir sure. O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beni festakim kema umirt ayeti ihtiyarlattı ya Ebu Bekir diyebilirdi. Ama hayır. Bir de bu sureyle beraber 4 tane daha sure sayıyor ki bu 5 sure beni ihtiyarlattı. O zaman biz bir noktaya değil bütün surenin mesajlarına dikkat edeceğiz ve aziz müminler ne yazık ki Müslümanlar olarak bu surelerin üzerinde ciddi çalışmalar yapmadığımızda imanımızın kemale ermesini de beklememiz beyhudedir.
Ciddi ciddi çalışmadıktan sonra anlamaya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın belini büken sebepleri, sorumlulukları, yükleri biz de sırtımızda hissetmedikçe inanın biz Resulullah'a tabi olmuyoruz demektir. Onun yükünü hafifletmiyoruz, onun yükünü paylaşmıyoruz, onun derdiyle dertlenmiyoruz demektir. Hani biz ara ara eleştiriyoruz değil mi? Bize ne Filistin'den? Filistin Arapların meselesi gibi cümleleri eleştiriyoruz haklı olarak. Çünkü bir Müslüman bize ne diyemez. Müslümanın derdi diğer Müslümanların da derdidir. Kardeşlik hukukuna göre. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın derdi, onun gamı, kederi, onun belini büken, onu ihtiyarlatan sebepler bizim umurumuza gelmezse, bizim derdimiz olmazsa, bizim sorumluluğumuz da değilse, işte o zaman biz aynı davayı, aynı derdi, aynı yolu yol edinmemişiz demektir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la. Ki biraz önce söyledim, yarın Allah'ın huzuruna vardığımızda her bir saçımızın, her bir sakalımızın neden ağardığı, nelerin bizi ihtiyarlattığı, nelerin belimizi büktüğü hepsi ortaya çıkacak. Bütün sebepler ortaya çıkacak. Kulum şu dert seni ihtiyarlattı, şu dert senin belini büktü, şu dert senin saçını sakalını ağarttı, şu dert seni yaşlattı. Bakacağız, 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 bakacağız. İçinde Hud suresi yok. Kulum, Resulümün belini büken bu sureydi. Bu sure ve kardeşleriydi. Resulümü ihtiyarlatan bu sure ve kardeşleriydi. Resulümün saçını sakalını ağartan bu sure ve kardeşleriydi. Ya Rabbi o Resulünün derdiymiş. Haşa, benim dertlerim daha büyüktü ya Rabbi. O böyle basit dertlerle meşgul olmuş. Haşa. Öyle mi diyeceğiz? Hani bazen çocukların dertleri vardır değil mi? Söylerler bize, güleriz, hani çocukça bir derttir. İşte o zaman bizim dertlerimiz o duruma düşüverirse, kulum sen basit basit şeyleri dert edindin ama asıl dert edinmen gereken vazifeyi ihmal ettin. Sözüne muhatap olursak işte o zaman altından kalkamayız kıyamet günü aziz müminler. Dolayısıyla işte başladığımız 123 ayetlik sure Hud suresi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ağır gelen bir sureymiş. Onu ihtiyarlatan bir sureymiş. O zaman bize de düşen acaba neymiş bu suredeki ağırlık ki Peygamber Efendimiz'e zor gelmiş, yıpranmış, yaşlanmış, tez çökmesine sebep olmuş. O zaman ben de gireyim şu surenin içine, ben de gireyim şu surenin altına, ben de omuzlayayım bu sureyi de, ben de bir hissedeyim bunun ağırlığını diyebilmemiz lazım, dememiz lazım ki işte o zaman bu sure bize inmiş olur aziz müminler.
Şimdi yüzlerce ayet var. Namazla ilgili, zekatla ilgili. Namaz kılmayanlara bu ayetler inmedi daha. Kur'an-ı Kerim'de var. Kur'an-ı Kerim dünyaya indirilmeden önce zaten levh-i mahfuzda vardı. Yani levh-i mahfuzda olması, Kur'an-ı Kerim'in dünyaya indirilmesi, Kur'an'ın yok olduğu manasında değildi. İndirilmeden önce yine vardı Kur'an-ı Kerim. İndirildi, şimdi var. Ama birileri için hala Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdaysa, yani gelmemişse dünyaya, hayata aktarılmamışsa ne faydası var inmesinin? Tamam ya Rabbi, falancaya inmiş filancaya inmiş ama beni ilgilendirmez senin ayetlerin. Penceresinden bakıyorsa bir insan Kur'an'a, ona inmemiştir bu ayetler. İşte aziz müminler, Hud suresini de mealinden ciddi ciddi, yavaş yavaş, dikkatlice okumayan ve bu suredeki bir önceki surenin devamıdır bu sure. Peş peşe inmişler. Dün okuduğumuz ayette Allahü Teala sana indirilene tabi ol. Ne zamana kadar ya Rabbi? Hatta yahkumallah, ölene kadar. Olmazsam ne olur ya Rabbi? İşte gel Hud suresine bak. Olmazsa ne olur? Oradan çıkar. En yakınlar aziz müminler. Bu sure peygamber kıssalarını anlatan surelerden biridir. Araf'ta görmüştük. Burada da anlatacak Allahu Teala. Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam'ı anlatacak bizlere. Ama nasıl anlatacak? En yakınlarından anlatacak. Musa Aleyhisselam'ın yakındaki kavmi neler çektiğini, sonra İbrahim Aleyhisselam'ın babası, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu ve karısı, Lut Aleyhisselam'ın yıllarca aynı yastığa baş koyduğu karısı üzerinden anlatacak. Ey kulum, aynı evde olmanız, yan yana olmanız, aynı yastığa baş koymanız, bunlar çok mesele değil benim için. Ne yaptığınıza bakıyorum ben. Ya Rabbi, bizim mahallede cami vardı. Mahalledeki cami diyor, senin için çok mesele değil. Sen camide var mıydın? Ben ona bakıyorum. Rabbim bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı ihtiyarlatan Hud suresiyle yakından ilgilenenlerden eylesin. Rabbim sureleri yüzeysel olarak değil, işte falancaya filancaya insin, onlar ilgilendirsin, ben ilgilendirmez, benim derdim başımdan aşkın diyerek vazifeyi, sorumluluğu sırtından atanlardan değil, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı yaşlatan, ihtiyarlatan surenin o sorumluluğunu hissetmeye çalışanlardan eylesin. Rabbim istifade edebilmemizi nasip etsin. Yüce Allah her bir ayeti, her bir sureyi okuduğumuzda onunla da yaşamaya çalışanlardan eylesin bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.